Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bugün 3 adım TYT fizik kitabının madde ve özellikleri konusunun birinci adım sorularını sizlere çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuza bakalım hemen. Sabit sıcaklık ve basınç altında bir maddenin kütlesi artırıldığında bu maddenin hacmi ve öz kütlesi hakkında ne söylenebilir? Soruda dikkatimizi çeken şey sabit sıcaklık ve basınç. Eğer sıcaklık ve basınç sabitse öz kütle değeri değişmez diyeceğiz. O zaman C, D ve E şıklarını eliyorum. Devam ediyorum. Maddenin kütlesi artırılmış. Maddenin kütlesi artarsa o zaman hacmi de artmak zorundadır. Hiçbir maddenin kütlesi artarken hacminin sabit kalma durumu ya da eksilme durumu olmaz. Kütleyi artırıyorsam hacim de artar diyeceğiz. Yani öz kütle değerim değişmez, hacim artar. Doğru cevabımız birinci sorumuzun B şıkkı olur. Evet, ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda şöyle bir ibare var. Şekildeki 360 cm3 seviyesine kadar su dolu taşırma kabının içine kürelerden 4 tane atılmış ve 110 cm3 su taşmış. Şimdi şurası 110 taşıyor. Başlangıçta 360 cm3 sıvım var. Ben bilyeleri içine attığımda ne yapacak? Bu bilyelerin hacmi kadar sıvı yer değiştirecek. O zaman burası toplam 500 ise buranın yükselmesi için 140 cm3 bir sıvı yükseldi. Taşan sıvı da 110, yani toplam 4 tane bilyenin hacmi V bilye diyelim. Ne olur? 140 artı 110'dan 250 bulunur. 250'yi 4'e bölersem bir tane bilyenin hacmi 62,5 bulunur. Bir bilyenin hacmi 62,5 ise biz şöyle yazalım. 625 bölü 10 eşittir. Küreler nasılmış? Bilyeler kürelerden oluşuyormuş. 625 bölü 10 eşittir 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. O zaman pi'yi 3 yazdım. 3'ler gitti. 4'ü aşağıya aldım. İşleme şuradan devam edeyim. 625 bölü 40 eşittir R küp gelir. 625 nasıl ayrılacak? 125 çarpı 5 bölü 40'da 8 çarpı 5, o da eşittir R küp. Burayı küp kök içerisine alırsam 5 kök 5 yukarısı 5 kök 5 gelir, aşağısı 2 kök 5, 5 kök 5 bölü, şurayı bir silelim. Aşağısı ise 2 kök 5 gelir. Bu da R'ye eşittir. Kök 5'ler gider. Doğru cevabım B şıkkı 5 bölü 2 bulunur. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Bir sıvıya ait bazı grafikler 1, 2, 3 numaralı şekilde verilmiştir. Bu grafiklerden hangileri sabit sıcaklık ve basınç altındaki bir sıvıya ait olabilir? Sabit sıcaklık ve basınç altındaki sıvının öz kütle değeri ne olacak o zaman? Sabit olacak. Bakıyorum hacim öz kütle. O zaman öz kütlemin sabit olması gerekiyor. Bakıyorum öz kütlem nedir? Sabit. Hacim arttığında öz kütle değişmemiş. 1 olabilir. 2 öz kütle kütle grafiği. Öz kütlem kütlem arttıkça ne? Sabit kalmış. İkinci öncülde olabilir. M ve V yani kütle hacim grafiği. Kütle hacim grafiği eğer sabit sıcaklık ve basınç altındaysa doğrusal olacaktır. Üçüncü gibi de olabilir. Yani cevabımız E şıkkıdır diyeceğiz. Dördüncü sorumuz, yarıçapı 3, yüksekliği 20 olan bir silindir şeklindeki kap uzunluğu 3 olan küp şeklindeki bardaklarla doldurulmak isteniyormuş. Buna göre silindir kabı doldurmak için kaç bardak su kullanılır? Önce silindirin hacmini bulalım. Silindirin hacmi pi r kare h. Pi'yi 3 aldım. Silindirin yarıçapı 3. 3'ün karesinden 9 geldi. Yükseklik 20'ymiş. Bu hacmi ben bütün kenarları 3 olan bir küple dolduracağım. Küpün hacmi 3 çarpı 3 çarpı 3 yani A küpten çarpı n. Buradaki n bu küpten kaç tane gerekiyor? Bu n cevabı zaten bizim sorumuzun cevabı olacak. 3'ler gitti, 9'lar gitti. N eşittir buradan 20 adet bulunur. Yani 20 adet küple bu silindir doldurulabilir diyeceğiz. Devam edelim. Beşinci sorumuz, taban alanları 2A ve A olan silindirik kapta toplam 12V hacim varmış. X sıvısı konulduğunda bu kolda H yüksekliğine kadar sıvı yükseliyormuş. Diyor ki X cisminin hacmi kaç V'dir? Şöyle diyeceğim. Toplamda hacim 2A, bir de burada A, toplam kesit alanım 3A. 3A'lık kesit alanım çarpı yüksekliğim 2'den.
6A çarpı H. Kaç V'ymiş bu? 12V. 12V eşittir 6A çarpı H ise A çarpı H eşittir ne gelecek? 2V bulunur. Şimdi ben bu X sıvısını kabın içerisine koyduğumda kollardaki sıvı seviyeleri eşit olur. Son durumdaki sıvının hacmini hesaplayacak olursam yine kesit alanım 2A artı A'dan 3A bulunur. Toplam yüksekliğim de 2H'ım vardı. Bir de ben X cismini koyduğum için iki kolda H kadar yükseldi. Toplam yüksekliğim 3H oldu. Yani 9A çarpı H. Bizim toplam sıvımız kaçtı? 6AH. Yani ben bu 9AH'dan 6AH çıkartırsam Vx toplam 3A çarpı A H olur. Biz A çarpı H'a 2V dediysek burası Vx ne olacak o zaman? Vx 6V bulunur. Yani doğru cevabımız D şıkkı olur diyeceğiz. Evet, devam edelim. Toplam 6. sorumuzda X ve Y kaplarında aynı sıcaklıkta şekilde belirtilen kütle ve hacim, kütle ve öz kütlelerde saf sıvılar bulunmaktadır. Buna göre X, Y kaplarında sıvı hacimlerinin eşit olabilmesi için hangileri yapılmalıdır? Şimdi X'in dx eşittir 8m ya da şöyle diyelim, dx yerine direkt 2d eşittir 8m bölü Vx. Ben bu Vx yerine 4V yazayım. 2D değerini sağladığı için. Dy de eşittir. Dy yerine de aynı şekilde D yazalım. 2m bölü Vy. Vy de bunu sağlayacak 2V değerim olsun. X 4V, Y 2V. Hangileri yapılırsa sıvı hacimleri eşit olur demiş. Şimdi A şıkkına bakalım. X'ten Y'ye 2M kütleli sıvı aktarmak. Şimdi benim toplam X'te kaç kütlem var? 8M.
O zaman toplam hacmim kaç? 4V. Yani 2M 1V eder. X'ten ben 2M kütleli bir sıvı alırsam ve Y'ye aktarırsam V hacmi kadar sıvı almış olurum. Toplam burası 4V, burası 2V. X'ten V kadar gönderirsem X'in son hacmi 3V, Y'nin son hacmi 3V olur. Yani hacimleri eşit olur. Altıncı sorumuzun cevabı da A şıkkı olur diyelim. Şimdi 7. sorumuzda düşey kesiti verilen eşit bölmeli kap içerisinde D ve 3D öz kütleli sıvılar varmış. X sıvısının kütlesi M olduğuna göre kaptaki toplam sıvı kütlesi kaç M'dir? Şimdi arkadaşlar X sıvısının şu küçük parçasını ben alıp buraya çizebilirim. Yani şu kısmı şurayı bir tam kare düşünebilirim. Şu aşağıdaki kısmı silip bunu yukarıya buraya ekleyebilirim. Burada benzerliğim var. Neden olduğunu da anlatalım. Şöyle burası alfa, burası alfa. Alfanın karşısı bir birim, alfanın karşısı bir birim. Buralar 90. O zaman bunlar aynı üçgenler. Ben buradaki bu üçgeni alıp şuraya eklersem toplam burada bir bu birimim oldu. Bir bu, bir bu. Toplam 3V'lik hacmim var benim. X'in öz kütlesi D'ymiş. D eşittir M bölü V. Toplam X'in hacmine 3V dedim. X'in son kütlesi de yani kap içerisindeki kütlesi de M'miş. Yani M eşittir D çarpı 3V yazdım. Şimdi Y için bakacak olursak Y'deki şu yarım birim sıvıyı da bununla bir tam gibi düşünebilirim. Çünkü bu bunun yarısı. Şunu buradan silip şuraya ekleyip devam edeyim. Burası bir birim oldu. Bir birim burası, bir birim bura, bir birim bura ve bir birim de bura. Toplam Y sıvısından da kaç M geldi? Kaç V geldi? 1, 2, 3, 4, 5. 5V kadarmış. Öz kütlesi de 3D'ymiş. 3D eşittir MY bölü 5V. MY eşittir 15 dV gelir. M 3 dV ise 15 dV de 5M yapar. Yani doğru cevabım B şıkkı bulunur diyeceğiz. Devam edelim. Özür diliyorum gençler, soruyu yanlış okuduk. Kaptaki toplam sıvı sorulmuş. Kaptaki toplam sıvı X'in kütlesini biz ne yazdık? M yazdık. Y'nin toplam kütlesine 5M yazdık. Kaptaki toplam sıvı kütlesi M artı 5M'den 6M gelecek. Cevabımız C şıkkı olur diyeceğiz. Küçük bir dalgınlık yaşadık, kusura bakmayın gençler. 8. sorumuz. Aynı maddeden yapılmış X küpü ve Y küresinin kütleleri mx ve my'dir. Buna göre X küpü ile Y küresinin kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. O zaman şöyle bir denklem yazalım. Aynı maddeden yapılmışsa öz kütleleri eşit. D eşittir mx, kütlelerini bilmiyorum, bölü 2'nin küpü 8. Bu arkadaş için de y için de yazalım. D eşittir my bölü kürenin hacmi 4 bölü 3 çarpı 3 çarpı 8. Buradan bu arkadaşlar gider. D değerlerim gider. Ben burayı oranlayacak olursam 8 değerlerim gider. Son hali denklemin mx bölü, şuraya yazalım. Şöyle devam edelim. 1 eşittir mx bölü my bölü 4. Ben burayı ters çevirip yazarsam 1 eşittir mx çarpı 4 bölü my gelir. Mx bölü my oranı 4 bulunur. Bizden istediği şey şuymuş. Ben my'yi karşıya atarım. 4mx eşittir my bulunur. Yani doğru cevabım C şıkkı olur diyeceğiz. Devam edelim. 9. sorumuzda.
Sıvı tamamen dolu Y taşırma kabına sıvıda çözünmeyen V hacimli cisim yavaşça bırakılmış. Hangileri doğrudur? Sıvının öz kütlesi 2D, cismin öz kütlesi 3D. Yani bu cisim kap içerisinde ne yapacak? Batacak. Batarsa o zaman hacmi kadar sıvı taşırır diyeceğiz. Y kabındaki sıvı hacmi azalır. Doğru. Çünkü cisim battığı için buradan sıvı akışı gerçekleşecek. X kabında bir miktar sıvı dolacak. X kabında V hacminde sıvı birikir. Evet, cisim sıvı içerisinde battığından battığı hacim kadar sıvı taşırır. V hacmi kadar sıvı taşırır. İkinci öncülüm doğru olur. Üçüncü öncülüm Y kabının toplam kütlesi artar. Burada şunu demiştik. Kaldırma kuvvetinde batan cisimler ağırlaşmaya sebep olur. Sebep olur. Eğer cisim yüzüyor ya da askıdaysa toplam kaptaki kütle artmaz, fakat batanlarda kütle artar diyeceğiz. Doğru olacak. Yani cevabımız E şıkkı olur. 10. sorumuza ve son sorumuza bakalım. Kenar uzunluğu A olan bir küpün kesit alanı S, hacmi V ve dayanıklılığı D'dir. O zaman şöyle diyelim. Buna göre aynı maddeden kenar uzunluğu 2A olan bir küp yapılırsa hacmi, dayanıklılığı ve kesit alanı hangi değerleri alır? Biz burada şunu dedik. Burası A, A. Kesit alanı ne gelir? A kare gelir. A kare S'miş. Bu küp için kesit alanı 2A çarpı 2A'dan 4A kare gelir. Yani 4S bulunur. Kesit alanı 4S olan şıkları bırakalım. Diğerlerini eledik. Hacmi V'ymiş. Hacmi V ise o zaman A küp eşittir nedir? V. Burası ne gelecek o zaman? 8 A küp. A küp V ise 8 A küp 8V gelir. Devam ettim. 4S, 4S, 8V, 8V. Eleyemedik A ya da D'yi. En son dayanıklılığına da bakıyorum. Dayanıklılığımız neydi maddeler için? 1 bölü H değeriydi. Bu arkadaşlar küp olduğu için yükseklikleri bir kenar uzunluğuna eşit olur. Bu arkadaşın, soldaki bu arkadaşın yüksekliği 1 bölü H yani 1 bölü A, D ise burası 1 bölü 2A'dır. 1 bölü 2A'da ne gelecek? D bölü 2 bulunur. Doğru cevabım A şıkkında verilmiş. Arkadaşlar bu konunun da testinin birinci adımını çözmüş bulunduk. Hepinize başarılar diliyorum. Bizleri YouTube, Instagram ve TikTok hesaplarımızdan takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.